Habibi habibi Hakono keplan harbi mi? Senin o götte don yok, nereden bileceksin silah mı mermi mi? Boynuma taktım beş ay bir milyon keş diyeceksin sahi mi? Boş boş tantana yapma.
Bak sen paşama ya.
Yallah habibi habibi Hakono keplan harbi mi? Senin o götte don yok.
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Mi? Senin o götte don yok, nereden bileceksin silah mı mermi mi? Boynuma taktım beş ay bir milyon keş diyeceksin sahi mi? Boş boş tantana yapma sen git kancık gelsin o sahibi.
Yalla habibi habibi anlat bana bu derdini. Esmer tenimi belimi eli titrenin elini.
Yay götün yiyecek de benimle vuruşacak mısın? Dümen mahalleni dümen abilerini yanında çağıracak mısın? Eh, telefondaki gibi yüz yüze olacak mısın? Çok merak ediyorum sakat kalınca da böyle konuşacak mısın? Keş paralar her yer karalar, Hako konuşmaz alttan yaralar.
Amına koyduğumun atı harbi yani.
Bize gelmez aptal şakalar. Hep zellandım hep. I'm rich, no cap. Hako tam bir dahi, sanki Guardiola Pep. Burada private jet, İçinde var step. Ekipte herkes Simba, olursun mermilere hedef. Yallah habibi habibi Hakono keplan harbi mi? Senin o götte don yok, nereden bileceksin silah mı mermi mi?
Yalla habibi habibi anlat bana bu derdini. Esmer tenimi belimi eli titrenin elini.
Oku nereden buldun lan?
I got two billion streams, I need that in cash. Can't flex on me, you mad. Your boyfriend love how my ass so fat.
Tam bir ölse var ya.
Some platinum plaques. I got big yards, I got cool and then you can't stunt on me with a bag. Big thick girl with a big nash.
Çok
I don't pop pussy, I pop tags. Most these girls can't say that. I don't get fucked by the gang, I want stack.
Bayağı
Turkish bomber clock, bad man, send for the done, cause them want get a hit song. Rap Ears, them a ring me, I live long, gunshot kick like Van Damme.
kırk yedi kendisi, kendisi kırk yedi.
Pretty in a clothes, pretty in a tongue, Merc and the verse style them, make style them. London, England, Birmingham, Clapton, Frampton, Brixton, Luton, Steph London, I'm block one.
Yallah habibi habibi Hakono keplan harbi mi? Senin o götte.